Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorum yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, zil bildirimlerini de açıp tümünü işaretlerseniz daha sonraki videolarımdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet dostlarım, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Evet dostlarım. Evet arkadaşlar, çok büyük bir genişliğe ve rahatlığa kavuşacaksınız İnşallah Allah'ın izniyle sevgili arkadaşlarım. Sevgili dostlarım, e, burada e, nasıl söyleyeyim size, e, her türlü engelleri, e, sanki böyle her türlü e, size düşmanlık yapan insanları e, yani farkına varmışsınız ve onları yeniyorsunuz arkadaşlar. Yani bir burada bir galibiyet elde edeceksiniz. Yani size yapılanların artık farkına vardığınız bir döneme girmişsiniz sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım, burada da e, ileriye yönelik böyle sanki e, yeni bir e, hayat, yeni bir başlangıç, yeni bir e, bilmiyorum azimle e, bir işe girişmek istiyorsunuz. Yani hayatınızda öyle bir yenilik yapmak istiyorsunuz ki, ama düşünüyorsunuz, diyorsunuz ki daha önce bunu hiç kimsenin yapmamış olması lazım. Yani e, bunu şu anda sadece ben üretmeliyim. E, yani tek olmalı, daha iyi bir kazanca bu beni geçirir diye böyle kafanızda oluşturduğunuz bazı planlar var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, e, burada böyle çok sabırlı, kararlı, e, kadın ya da bakın erkek demiyorum, genel olarak bakıyorum arkadaşlar. Sabırlı ve kararlı, hatta böyle azimli, istikrarlı, e, yani e, hiç kimseye de tenezzülü olmayan, gerçekten kendi ayaklarının üstüne duran biri var arkadaşlar. Bu insan şimdiye kadar gerçekten çok şeylerle mücadele etmiş, çok uğraşmış. Yani ben diyorum yani bu bir günlük, iki günlük bir olay değil. Yani böyle ardınıza baktığınızda belki üç beş senelik, belki üç beş aylık bir olay ama artık e, güçlenmişsiniz. Kendinize gerçekten böyle e, bir özgüven getirmişsiniz arkadaşlar. Yani bu konuda belki bir özgüven eksikliğiniz vardı. Ama artık e, yani özgüvenli bir şekilde e, bu yeni olaylara, yani yeni imkanlar yaratacaksınız kendinize. Kimseye tenezzül etmeden sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada birisi var. Böyle kalbine arkasını dönmüş arkadaşlar. Ama Birini unutmaya çalışıyor. Birini kafasından silmeye çalışıyor. İnşallah e, söz geçirebilirsin kalbine. İşte ne kadar söz geçirebilirsin bilmiyorum ama e, yani kalbinden de aklından da atamıyorsun. Acıtıyor seni. Yüreğini acıtıyor. Onu düşündükçe belki hani böyle e, yani ne yapacağını bilemez. Sinirinden ya da özleminden ne yapacağını bilemez bir hale geliyorsun ama e, bu konuda da gerçekten çok üzülmüşsün. Ama ben bunu kalbimden de kafamdan da atacağım. Ben bunu bitirdim diyorsun. Kendine sürekli bu konuda e, telkin veriyorsun. Çünkü diyorsun ki bundan bana yar olmaz. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Bu yaptığı hatalar. Bu konuda biraz onu e, yargılıyorsun ve yadırgıyorsun sevgili arkadaşlar. Evet dostlarım. Burada size karşı böyle dengesizlik yapan birisi var arkadaşlar. Yani böyle geleceğim demiş gelmemiş, vereceğim demiş vermemiş. Yani verdiği sözleri tutmamış, size karşı böyle dengesizlik yapan birisi var arkadaşlar. Bu da sizi gerçekten uzun süredir çok fazla yıpratmış, çok fazla kızdırmış sevgili dostlarım. Ama e, bilmiyorum yani her seferinde de ona nasıl aldanıyorsunuz onu da bilmiyorum. Yani bunu size bir iki kere yapmamış ki zaten bu dengesizliği sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada birine öyle bir ah ediyorsunuz ki <clears throat> yani nasıl söyleyeyim, yani adeta sanki böyle ellerinizi açmışsınız, sanki böyle karşınızda bir resim, bir profil, bir şey duruyor. Sanki böyle ettiğiniz beddua, yani e, gözyaşınız da var arkadaşlar. Sanki böyle bende gördüğü günden başka gün görmesin diyorsunuz. Yani resmen e, onun yüreğinin yanmasını istiyorsunuz. Böyle kalbi ikiye ayrılmış birisi var sevgili dostlarım. Yani e, hayal kırıklıkların, onu sevmen ya da onun arkasını sen severken onun arkasını dönüp gitmesi belki senin bu düşüncelerine sebep olmuş diyebilirim sevgili dostlarım. Yani canın çok acımış, onun da canının acımasını istiyorsun adeta sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada böyle kollarınızı açmışsınız birine doğru. Böyle sanki bir yaşam enerjisi, hayat enerjisi gelmiş size. Yani gerçekten e, bir kişiyle karşılaşacaksınız ve bu karşılaştığınız kişiyle e, yani onu gördüğünüzde çok memnun olacaksınız, çok mutlu olacaksınız. Sanki böyle uzun süredir o insanı görmek istiyormuşsunuz, görememişsiniz de yani onunla yan yana geldiğinizde gerçekten mutlu olacaksınız sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada da birine karşı böyle bir güvensizlik hisseden birisi var. Yani e, bilmiyorum, hayallerinin yıkılmasından korkuyor. Yani onun e, niye ona karşı yani bir tanımam lazım, bir anlamam lazım gibi böyle bir ikilemde kalmışsın. Biraz güvensizliğin var o kişiye karşı. Çok temkinli hareket ediyorsun. Yani belki de e, hani derler ya, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Belki öyle bir dönemde olduğunuz içindir sevgili dostlarım.
Evet arkadaşlar, burada büyük bir ferahlama, büyük bir rahatlama olacak. Yani bakın, böyle geçmişten gelen sıkıntılar sanki bir tarafa itmişsiniz. Yeni bir yaşam, yeni böyle sağlıklı günler, bereketli günler, yani ferah, rahat günler, böyle oh diyeceğiniz bir zaman dilimine geçeceksiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle adaletin gecikmesiyle ilgili sıkıntı yaşayan biri var arkadaşlar. Gerçekten hani şimdiye kadar bunun çözülmesi lazımdı, bunun olması lazımdı diye, yani adalet gecikiyor diye kendinize çok fazla stres yapmışsınız. Ama bakın, bayraklı bir kapınız var arkadaşlar. İnşallah oradan da güzel haberlerinizi alacaksınız sevgili dostlarım. Yani güzel sonuçlanacak e, bir olay, mahkeme olayı olabilir, bilmiyorum, hakkınızı alamadığınız bir olay olabilir. Güzel bir şekilde sizin lehinize sonuçlanacak bu sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada birinin böyle e, zayıf karakterliğiyle, yani ahlak eksikliğiyle ilgili böyle bir sıkıntı yaşamışsınız. Yani bunu zayıf bir kişilik olarak görüyorsunuz. Aslında onu dağınamak da istemiyorsunuz. Yani böyle ona e, akıl da vermeye çalışıyorsunuz ama o kendi bildiğini okuyor, o kendi bildiğini yapıyor. Yani ne derseniz deyin, o kendi dediğinden şaşmıyor sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, burada bakın bir tane uzun boylu bir delikanlı var arkadaşlar. Bu e, böyle evliliğe adım atıyor arkadaşlar. Uzun süredir bunun evlenmesi için çok insan çabalamış. Ailesi çabalamış, arkadaşlarına, hatta annesi arayıp arkadaşlarına siz sorun ya, bir şey var mı, biri var mı, ama hep hayır cevap almışlar ama e, bu aralar aşık oluyor bu arkadaşlar. Yani siz o kadar çabalamışsınız bunun evlenmesi için, e, yuva kurması için, ama o ansızın karşınıza gelecek ve ben istediğimi, aradığımı buldum, ben evleniyorum diyecek. Siz şok olacaksınız. Yani böyle, ama getirdiği insanda gerçekten böyle bakın başının üstünde papatyalar var. Çok beğeneceksiniz. Yani evet, aşık olduğu kadar da varmış diyeceksiniz. Güzel, ahlaklı da bir başında çünkü papatyalar var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada böyle e, maddiyatla ilgili sorun yaşayan birileri var arkadaşlar. E, böyle böyle iki üç sorunla uğraşıyor maddiyatla ilgili, ama bakın kademe kademe atlıyorsunuz bunu. Basamak basamak, merdiven merdiven atlıyorsunuz sevgili dostlarım. Görüyor musunuz? Her bir basamak aydınlığa doğru çıkartıyor sizi. Yani güzel bir rahatlama olacak dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da kalbim boş abla, bana da aşk yok mu diyenler, bakın burada bir altı rakamı gözüküyor. Bu bana genelde hep gözükür arkadaşlar. Böyle altıncı ayda sanki böyle kalbi boş olanların hayatına böyle, bilmiyorum baharla ilgili belki, bilmiyorum yaza girişle ilgili böyle. Belki bu pandemi falan da bitecek. Hani böyle insanlar nerede buluşacak, nerede görüşecek? Anca telefon üstünden görüşse bile bir araya gelemiyor insanlar sevgili dostlarım. Böyle altıncı ayda önünüze gerçekten çok iyi biri çıkacak. Ee, beni dinleyen erkekse bayan, bayansa erkek çıkacak sevgili dostlarım. Dediğim gibi yani kişi şahıs vermiyorum, genel bakıyorum.
İnşallah Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın hepinizi sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şimdi tabağıma bakıyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim sevgili dostlarım. Evet, burada e, gerçekten çok güzel büyük bir balığınız duruyor. Ama bakın balığınızın ağzı açık sevgili dostlarım. Görüyor musunuz? Bu e, nasıl söyleyeyim size, maddi kazançla ilgili kafayı bozmuş biri var diyebilirim. Yani hırs yapmışsın. Maddiyatı kendine hırs yapmışsın. Ben e, ya kazanacağım ya kazanacağım diyorsun. Yani ben bir şeyleri başaracağım diyorsun. Balığın da kocaman duruyor. Yani gönlündeki e, ne istiyorsan Rabbim sana verecek sevgili dostum. Yani ama e, tamam kazanacaksın zaten ama bu kadar yani sağlığından falan olma derim. Sağlığına bu aralar dikkat et. Maddiyatla birazcık şey yapmışsın, sıkılmışsın, bunalmışsın ama geçecek, güzel günlerde gelecek sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın burada e, iyiliğin içinde kötülük, kötülüğün içinde iyilik olan bir olay yaşamışsınız arkadaşlar. Yani birine bir iyilik yapayım derken e, sanki böyle bunu yanlış anlayan, yanlış algılayan, sen benim işime niye karışıyorsun diyen birileri olmuş. Yani aslında siz çok iyi niyetli hareket etmişsiniz ama karşınızdaki insanın sizin kadar iyi niyetli olmadığının farkına varamamışsınız sevgili arkadaşım. Yani bunun farkına varacaksın. Çünkü bunun söyle, ben bu söylediklerini hak etmiyorum. Ben senin iyiliğin için bunları yaptım ve söyledim diyeceksiniz. Evet. Sevgili dostlarım, burada da böyle hane içinde <clears throat> bir takım böyle biraz sıkıntılar olmuş arkadaşlar. Sanki böyle e, yani biraz canınızı sıkan bazı olaylar olmuş. Böyle bir laflar gelmiş gitmiş. Hane içinde böyle bilmiyorum eşler mi böyle yükseldiler birbirlerine. Bu ara sanki biraz böyle kırgınlık var gibi ama geçecek sevgili dostlarım. Yani bir, bir kişi özür diliyor arkadaşlar. Hatasını anlıyor sevgili arkadaşlarım. Hatasını anladığı için de karşısındaki insandan özür dilemeyi bilen, yani onun kalbini kazanan biri var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da kocaman bir böyle anahtarınız var arkadaşlar. Ama çift kapı dur anahtarı duruyor arkadaşlar. İnşallah iki tane güzel kapınız açılıyor sevgili dostlarım. İki tane güzel hayırlı haberiniz var. İki tane kapınız var. Temiz kapınız var sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.